Harika bir metin. Çile-i İlim ve Nur'un ilk gününü anlatan bu derin ve anlamlı yazının Türkçe çevirisini aşağıda bulabilirsiniz. Çile-i İlim ve Nur'un ilk günü, içsel dönüşüm yolculuğunun başlangıcı. Selam ve hürmetle değerli yol arkadaşlarım. Bugün Yüce Rabbimizin adıyla Çile-i İlim ve Nur'un ilk dersine başlıyoruz. Bu çile, ilahi nurun en derin anlamlarından oluşan bir hazinedir ve kalbinize akacaktır. Sizden bu saf nura tam bir şevk ve edeple teslim olmanızı istiyoruz ki hayatınızda tecelli etsin. İlahi nur, ruhun gıdası ve gayba giden yol. İlahi nur, dokunulabilir ve idrak edilebilir bir varlıktır. Hayatımızı arındırabilir, şeytani bağları çözebilir ve bizi Hakk'ın velilerine bağlayabilir. Eğer bu metni bugün işitiyorsanız, Hazreti Hakk'ın askeri olmaya davet edilmişsiniz demektir. İlahi hükme boyun eğiyor ve arındırıcı nurun, salih olmayan varlığımızı temizleyerek kalbimizde tayyip bir hayat başlatmasına izin veriyoruz. Nur sadece soyut bir kelime değildir. O, ruhun gıdası ve yol göstericimizdir ve bizi mana ve gayb alemini idrak etmeye ulaştırabilir. Ancak uyarıyorum ki bu yol sadece ilahi tevhid üzere olanlar içindir. Zulmetle olan her türlü bağ zarar verici olabilir. İlahi isimlerin şifresini çözmek, tekrarın ötesine geçmek. Allah'ın her ismi güçlü bir nurani titreşime sahiptir. İsimleri dille tekrar etmek ilk adımdır, ancak bir sonraki aşamaya geçmek için onun anlamı ve hissiyatı üzerinde tefekkür etmeli ve ismin kendisinden canınıza yerleşmesini istemelisiniz. Tekrarı kalbinize getirin ve Cevşen-i Kebir'deki isimlerden birini göğsünüzde hissedin. Bunu yaptığınızda sanki size bir kapı açılıyormuş gibi hissedeceksiniz. Örneğin, Ya Erhamer Rahim'in kalbinizde tekrar ettiğinizde sanki bir sandık açılıyor ve sizden dileğinizi oraya koymanızı istiyor ki emir alemine götürülsün. İşte duanın kabulü bu şekildedir. Bu yolda Resullere ve ilahi velilere karşı edep büyük bir çözümleyicidir ve ilim ve nur yolculuğunuza hız katacaktır. Dileğiniz hayırlıysa kabul edilir. Hayırlı değilse kabul edilmemesi sizin lehinizedir. Çünkü Allah onu başka bir yerde size bir kazanç olarak geri döndürecektir. Teslim olun ve bilin ki bu ilahi sepete konulan her dilek emir alemine gidecek ve hayrı size ulaşacaktır. Nurani gusül, zulmeten ve hastalıktan arınma. Bir süre sonra zikrin nurunu kalbinizde hissedeceksiniz.
Eğer kalbinizde veya bedeninizin bir kısmında bir karartı varsa, nur daha az hissedilir, ancak tekrarlar, nefis terbiyesi, başkalarının haklarına riayet, insanlık ve günahtan uzak durmakla yavaş yavaş nuru daha fazla hissedeceksiniz. Varlığınızda bir karartı gördüğünüzde ilahi nuru oraya akıtma vaktidir. İlk adım istiğfarın ilahi nurlarını kullanmaktır. Kul haklarını ödemek, zikri sürekli tekrar etmek ve Allah'tan af dilemek. Rabbin Gaffar nurunu varlığınıza davet etmek. Biz nur alemini idrak edemiyoruz çünkü zulmet içindeyiz. Gaffar, bağışlayıcı, ismi, ilahi bir duş gibi varlığımızı zulmetin bağlarından temizler. Bu süreçte birçok bağın bağlı olduğu boyun arkası, bel ve göbek çevresi gibi vücut bölgelerinde yanma veya ağrı hissedebilirsiniz. Gaffar nurunu tekrar etmekle bu bağlar temizlenir. Nurani istiğfar sadece dil ile yapılan zikrin ötesindedir. Gaffar nuru her kul hakkının, şirkin, küfrün veya zulmün etkisini temizlemek için hücre hücre varlığımıza nüfuz etmelidir. Dışarıdaki çalkantılı dünya, içimizdeki karmaşık ve karanlık halin bir yansımasıdır. Allah'ın bağışlayıcı ismi varlığımıza girdiğinde temizleniriz ve bu temizlik dış dünyada da etkisini gösterecektir. Nefsi terbiye ve meleklerin rehberliği. Bu yol, ilahi nura karşı tam bir teslimiyet gerektirir. Ne kadar teslim olursanız, ilahi gufran nuru varlığınızda o kadar kolay akar. Bu duruma ulaştığınızda bedeniniz hafifler ve uçma hissiyle ruhunuzu idrak etme hissi size gelir. Ancak unutmayın ki bu dönüşüm gün boyunca size ahlak, insan haklarına riayet, adalet ve dürüstlük getirmelidir. Sakın gurura ve benliğe kapılmayın, zira bu aşamadan düşüş daha yıkıcı olacaktır. Allah, varlıklarını ona teslim eden ve gün boyunca dikkatli davranan insanlar için nur bekçisi melekler gönderir. Bu çilede bizimle olacak tüm ilahi resullere ve meleklere kalbimizle selam gönderiyoruz. Rabbin Gaffar nuru kalbimizi dolduruyor ve zulmetin bağları ayaklarımızdan çözülüyor. Yürüdüğümüz tüm yanlış yollardan tövbe ediyoruz. Rabbim bizi bağışla ve affet. Gaffar nuru, uyluklardan ayak parmaklarına kadar tüm vücut uzuvlarını arındırıyor ve ne kadar zulmet, acı ve hastalık varsa hepsi temizleniyor. Bu, ruhi bedenimiz için nurani bir gusüldü. İlahi nur ve sevgiyle kalın. Lütfen YouTube kanalıma gelin ve bu manevi yolculukta birlikte olalım.